Evet arkadaşlar, bugün şoktan aldığımız somon dilimi balıkları yıkıyoruz. Yıkadık, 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 tertemiz oldu. Bir diş sarımsağı da ekliyoruz. Zeytinyağının içine. Rendele, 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 rendele. Hala rendeliyoruz. Allah, sarımsak uçtu. O sarımsağı atalım oradan. Evet. Kalan sarımsakları da şöyle bir sıyırdık. Tasarruf. Evet. Bundan sonra birazcık kekik katıyoruz. Kırmızı biber, kırmızı toz biber, karabiber. Evet, karabiber. Bir de tuz attık azıcık. Karıştır bakalım. Karıştır, karıştır, karıştır. Evet, somonların üstüne şöyle bir sürelim, yedirelim hepsini. Oh, mis vallahi. Sürdük arkadaşlar. Evet. Şimdi airfryer'in içine dizelim. Diziyoruz. Evet. Açıyoruz airfryer'imizi. Balık. Balığa bastık. 10 dakika. Bakalım nasıl olmuş. Wow. Muhteşem. 10 dakikada arkadaşlar gördüğünüz gibi güzel bir balık pişirdik. Evet, tamamlanmamış. Tekrar balığa basıyoruz. Bir 10 dakika daha tekrardan pişiriyoruz. Oo. Şimdi bir kat ters çevirelim. Evet. Tekrar bir 10 dakika, 15 dakikalık program alalım. Bakalım. 9. dakikada bir bakıyoruz pişmiş mi diye. Kontrollerimizi yaptıktan sonra oo, olmuş, olmuş. Koyduk tabağımıza. Çok güzel. Afiyet.